on dokuz Mart bin sekiz yüz otuz ikide İngiltere vatandaşı fakir bir Yahudi ailenin oğlu dünyaya gelir. Çocuğun bir ayağı aksaktır ama filoloji ve teoloji yani din ve dil bilimi noktasında olağanüstü bir zekası vardır. Bu durumu fark eden İngiliz gizli servisi bu çocuğun çeşitli manastırlarda dil ve din konusunda özel bir eğitim almasını sağlar. yirmili yaşlarda onun üzerinde dili akıcı şekilde konuşabilecek noktaya gelmiştir. Bu diller arasında özellikle Türkçe, Farsça ve Arapçayı ana dili gibi hatta ağız ve lehçeleriyle konuşabiliyordur. İngiliz gizli servisince önce Bağdat'a sonra da Şam'a gönderilerek medrese eğitimi alması sağlanır. Kısa zamanda eğitim gördüğü medreselerde hocalığa kadar yükselir. Özellikle fıkıh konusunda adından söz ettiren bir İslam alimi haline gelir. Şamlı Hoca Reşit Efendi diye anılır. Kendi adına cemaati olur. O ne derse inanacak fanatik ve hatırı sayılır büyüklükte bir cemaat oluşturur kendisine. Namı payitahta kadar uzanır, saraya girer, Abdülhamit'in en yakın adamlarından biri haline gelene kadar yükselir. Asıl adı Reşit Hoca değil, Arminius Vambery olan bu İngiliz ajanı Osmanlı topraklarında bir derviş kılığında gezerek İngiltere lehine ajansal faaliyetler yürüttüğü dört yılı bu geziden yıllar sonra Londra'da anılarını topladığı kitapta yazdı. Bakın o kitaptan birkaç satır aktarırken siz de bugünle mukayese edin. Diyor ki Vambery, derviş kimliğiyle aralarına girdim. Ben Reşit Efendi, sefirin has misafiri ve dostu olarak bu Türk hacıları nezdinde gün geçtikçe itibar sahibi oldum. Türkler bilhassa dini ve manevi konularda çok hassaslar. Bu konularda kimsenin yalan söyleyeceğine asla ihtimal vermezler. Ben tam bir derviş hüviyeti ve şekli içinde alıştıkları üslup ve hususiyetlerle aralarına girdiğim için Türkler kısa zamanda bana öylesine bağlandılar ve inandılar ki kazancımı tarif edemem. Türklerin çoğu dinini hakiki manasıyla bilmez. Birkaç kelime din konuşan başlarına imam olur. Ben de onu yaptım.